Hafta içerisinde neler oldu? Önümüzdeki süreçte neler olabilir? Detaylı incelemeye çalışacağız. Tabii videomuzu yine uzun tutmamaya çalışacağım bu süreçte arkadaşlar. DAX'la başlayacağız. Hafta içi ara analizde bir formasyondan bahsettik. Bir de kritik bir bölgeden bahsettik arkadaşlar. Bu bölgenin kırılması durumunda ne olur? Kötü senaryodan bahsetmiştik ama kötü senaryo uyumsuzluklardan dolayı gerçekleşmedi. İsterseniz hafta içi analizimizi kısaca bir tekrar edelim. Şu 12.940'lar, burası çok önemli bir bölgeydi. Altına 4 saatlik kapanışlar alırsa bölgenin kırılabileceğini. Evet, bir tane 4 saatlik kapanış aldı ama burada uyumsuzluk yaparak aldığı için yani düşüş çok fazla bize güven vermedi. Yani güven vermedi derken şu aşağıdaki bölgeyi bekliyorduk. Açıkçası bu 12.750-12.550 arasındaki 4 saatlik bobini bekliyorduk. Ama şu düşüş uyumsuzluk yaparak olduğu için özellikle alt zamanda çok ciddi uyumsuzluk görüntüleri vardı. Bir de diğer endekslerde Nasdaq tarafında da bu satış yani Dax tarafında olan satış olmadığı için dönüş ihtimali olabileceği düşüncesi vardı ki oldu zaten. Hemen bakın 4 saatlikte sadece bir tane 4 saat ikinci mum da aslında kalmış burada ama ikinci mum alıcılı olduğu için ve yukarı yinelediği için boşaltmış oldu. Yine gün içerisinde çok ciddi bir sıkışma vardı. Sıkışma bölgesi 13.050 civarı. Buralarda bir sıkışma vardı ve ABD açılışıyla zaten ABD endekslerinde de alım olduğu için bir yükseliş oldu. Şu an DAX'ta dipten bir dönüş görüntüsü var. Yani bu görüntü güzel arkadaşlar. Bir de oluşan formasyonumuz vardı. Bu formasyonu da isterseniz hemen özetleyelim. Bu formasyonumuz genişleyen alçalan kama dediğimiz genelde trend diplerinde dönüş formasyonu arkadaşlar. Evet, şimdi şu trendi izlediğimiz zaman burada bir kırılım var ama daha net bir hareket değil. Burada 4 saatlik mumu kapatıyor. Önümüzdeki süreçte neyi takip edeceğiz arkadaşlar? Bu formasyonun kırılımı. Bu formasyon kırıldıktan sonra tabii retest aşamaları da olabilir. Bunu takip etmek gerekecek. Bu formasyon eğer onay alırsa, yukarı yönlü hareket devam ederse o zaman formasyon hedef bölgesi arkadaşlar başladığı bölgeler, yani kabaca 13.600, 13.700 lira kadar, 13.600 diyelim, burası daha güzel bir rakam olur. Oralara kadar yükselişin devamı beklenir. Dax tarafında böyle bir görüntü var. Tabii ABD endekslerinde önümüzdeki hafta geri çekilme olursa DAX'ta da yine ne olacaktır? Geri çekilme olacaktır ama geri çekilmelerde şu trend çizgisinin kırılıp kırılmadığını takip etmek lazım. Yani yukarı yönlü kırıldıktan sonra reteste gelip tutuyor mu tutmuyor mu? Bunu izlemek gerekecek.
Bu çizimleri siz de yapabilirsiniz. Peki geri çekilmeler nerelere kadar yine bir geri çekilme olabilir? İhtimal hani çok ciddi bir düzeltme ihtimali olursa, bu hareketin düzeltmesini alırsa tekrar 13.050, 13.040'lara kadar bir geri çekilme ihtimali oluşabilir. Şu bölgenin üzerinde, yani 13.160'ların üzerinde kalıcı olması önemli arkadaşlar. İlk etapta 13.160'ların üzerinde kalıcılık önemli. Peki gün kapanışı olarak ne yapması lazım? Gün kapanışı olarak da eğer yükseliş devam edecekse arkadaşlar bu 13.260-270'lerin üzerinde gün kapanışları alırsa o zaman yukarıdaki bölgemize kadar ihtimal formasyon hedefine gidebilir. Yani dipten dönüş fena değil DAX tarafında arkadaşlar. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Peki ABD endekslerinde tekrar ciddi satışlar gelirse ne olur? O zaman aşağıdaki, değil mi, şu 12.940'ların aşağı yönlü ciddi kırılımı ve altında 4 saatlik mum kapanışlarının olup olmaması takip edilecek. Ama dediğimiz gibi 12.050 civarı bir geri çekilmede destek bulacağı nokta var. 13.160'ların üzerinde kalacak 4 saatlikte olumlu. Günlükte de 13.270'in üzerinde gün kapanışları alması olumlu olacaktır. Yani önümüzdeki süreçte şu şekilde bir senaryo takip edilebilir. Ola ki hafta içerisinde yukarı yönlü hareket devam etti, geri çekilme oldu. Bu bölgelerde, yani şu trend çizgisinin olduğu bölgelerde fiyat tutulup tekrar buralardan dönüşünü alıyorsa o zaman formasyonun kırılımını yapıp retest, yani onayını alıp tekrar yukarı yönlü hareketine 13.600'lere kadar hareketine gidebilir. Çünkü yine ABD endekslerinde bir dipten dönüş hareketi gördük. Ciddi bir alım geldi. Haftalıkta da güzel bir dönüşüm oluştu. Bu şekilde bir takip yapılabilir. Peki DAX için ilerleyen süreçte, yani tehlikenin geçtiği, tehlike bölgesine uzaklaştı dememiz için arkadaşlar en azından şu 13.680'ler üzerine atıp, değil mi, gün kapanışları alması gerekiyor. Tabii burada şu daha önce yukarıdan gelen trendin de şunu da bakın arkadaşlar kırılması lazım. Yani bu günlükte de bunu incelerseniz şu şekilde göstereyim çizimi. Şu trend bakın arkadaşlar, değil mi? Daha önce fiyatı tutan kısmen kırılıp fake attı ve tekrar altına geldi. Bunun da kırılımı takip edilecek. Yani formasyon hedefine giderken de ciddi dirençlerle karşılaşacak burada. Çok kritik bölgeler burası. Ama dediğimiz gibi 13.680, 13.700'ler diyelim. 13.700'lerin üzerine artık gün kapanışları, tek mum değil. Gün kapanışları geliyorsa artık DAX tarafında rahatlama olur ve yükseliş ivme kazanabilir diyebiliriz. Şu an bir tepki yükselişi var. Dipten bir bullish engulf, yani bir yutan boğa formasyonu oluşmuş. Şu anki görüntü güzel arkadaşlar. Ama önümüzdeki süreçte tekrar 12.900'lerin altında gün kapanışları da geliyorsa o zaman aşağıdaki bölge test edilir. Ama şu an sanki o risk biraz ortadan kalkmış gibi görünüyor. DAX'la ilgili söyleyeceklerimiz bu arkadaşlar. Peki hemen ABD endekslerine geçelim. Nasdaq'la ilgili konuşalım. Nasdaq tarafında evet güzel, Cuma günü ciddi bir alım geldi.
Biz şu görüntüde hafta içi analizde 11.620'nin üzerinde gün kapanışı olumlu dedik. Şurada kısmi bir gün kapanışı aldı ama 4 saatlik grafikte bu satış yediği alan 11.770 civarı bakın. Zirvesi 760 mı? 760 diyelim zirvesi. Buraları defalarca denedi. İsterseniz 4 saatlik grafikte de şu şekilde bir görüntüyü inceleyelim. Buralardan defalarca satış geldi. En son değil mi? Burayı kırdığı Cuma günü gün içerisinde o 11.850'lere kadar geldi. 850 dirençti zaten. 850'yi de kırınca hem gapli alana yukarı atmış oldular. Ve fiyat ivme kazanıp 11.100 12.100'lere kadar gitti. Şimdi peki önümüzdeki süreçte ne olabilir? Onu da değerlendirelim. Önümüzdeki süreçte arkadaşlar şu ivme güzel. Düzeltmeler, kısmi düzeltmeler olabilir. Geri çekim olabilir ama önümüzdeki direnç bandı 12.240 ile 12.330 arası arkadaşlar. Burası çok ciddi bir bölge. Daha önce de burada kırılım oldu. Yukarı gitti. Geldi burada tutundu. Ama tekrar ne yapmıştı? Momentumlu satış. Yani bu bölge şöyle biraz yakınlaştırırsam momentumlu satışın değil mi? Ya da satış takviyesinin olduğu alan olduğu için burası kritik bir direnç olacak. Yani fiyat oyalanarak buralara geliyorsa buralardan bir düzeltme ihtimali olabilir. Kısmi geri çekilmeler olabilir. Peki oralara kadar gidemeden geri çekilirse yine aşağıdaki 11.800 ile 850 arası arkadaşlar. Burası kısmi destek bölgesi. Daha da aşağılara çekilirse arkadaşlar 11.680'lere kadar değil mi? Buralara kadar geri çekilme ve buralarda destek bulma ihtimali olabilir ama geri çekilme çok momentum kazanırsa o zaman yine beklemek gerekecek. Ancak şöyle bir görüntü var. Bunu da ben paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bunu indikatörlerle bir yorumlama yapacağım. Şimdi arkadaşlar MACD biraz yakınlaştıralım. MACD günlükte ala dönüyor. Yani cuma günkü kapanış ve momentum evet güzel ve RSI 50'nin üzerinde bu hareketi yapıyor arkadaşlar. RSI 50'nin üzerinde bu hareketi yaptıktan sonra bir yükseliş hareketi başlangıcı. Şu anki bir tepki yükseliş ama RSI 50'nin üzerinde MACD ala döndükten sonraki süreçte bir yükseliş hareketi gerçekleşiyor. Yani indikatörlerin bize gösterdiği bu. Böyle bir olumlu görüntü var. Peki 12.330'lar yukarı yönlü kırılırsa o zaman yukarıdaki arkadaşlar 12.500, 12.600'lere kadar değil mi? Şu fiyatın daha önce tutunduğu 12.500 günlükte 530 civarı belki biraz daha altlarına kadar buralara kadar da ne yapabilir? Gelebilir. Yani bu süreci izlemek gerekecek. Şu an dipten güzel bir dönüş var. Haftalık grafikte de incelediğimiz zaman evet, güzel bir momentumlu haftalık mum oluşmuş arkadaşlar. Yani geri çekilmelerde haftalıkta 12.650'lere kadar hani geri çekilme, şu son satıcıların yutulduğu yere kadar geri çekilme olsa bile bu normal diyeceğiz. Ama tabii burada geri çekilme hareketinin momentumuna bakmak lazım. Yani geri çekilme olacak, illaki olacak diye bir kaide yok. Ama olursa haftalık grafikte en azından buraya gelip buradan tekrar geri çekilmesi beklenir arkadaşlar. Yani burayı dibi test edip yani burada onayını almaya gelebilir. Böyle bir risk ortamı da var. Bunu da söyleyelim ama Cuma günkü mumun momentumu çok iyi olduğu için şimdilik geri çekilmelerde destek bulursa arkadaşlar, destek bulduğu yerlerde ne yapılabilir? Buy yönünde işleme girilebilir. Çünkü bir momentum dönüşü var. Günlükte de değil mi? Şu bölgenin üzerine atması, özellikle de bakın 11.720'lerin üzerine atması olumlu bir görüntü bize veriyor. Peki şöyle bir şey daha göstereceğim size. Nasdaq ve Dax tarafında şimdi <clears throat> şöyle bir durum oldu. Neden Dax gitmedi, Nasdaq gitti sorusuna aslında şu grafik burada arkadaşlar Nasdaq'la DAX'ı karşılaştırdığımız, karşılaştırma demeyelim, çapraz yaptığımız bir grafik bu. Burada dikkat ederseniz Nasdaq tarafındaki yükselişi görüyorsunuz. Yani Nasdaq'ın hareketlerindeki ivmenin daha fazla olduğunu. Bu bize şöyle söyleyeyim, yukarı yönlü gitmesi ya da aşağı yönlü gitmesi çok önemli değil. Burada dikkat etmeniz gereken düşüşlerde ve yükselişlerde bu grafiği takip ederseniz bu grafik bize şunu söyler. Eğer aşağı yönlü bir hareket oluyorsa, bakın şu sembole tekrar dikkat ederseniz Nasdaq bölü Dax şeklinde yaptık. Aşağı yönlü hareket ederse Nasdaq'ın hareketlerinde hem yükselişlerde hem düşüşlerde DAX'a göre daha az bir momentum gösterdiği, sergilediğini bize söyler. Peki yukarı yönlü bir hareket olursa o zaman da Nasdaq'ın hem düşüşlerde hem yükselişlerde DAX'a göre daha fazla bir momentum sergilediğini bize gösterir. Zaten şu 0.90'ların şu bölge bakın 0.9'ların üzerine attığı bölge buradan yukarı yönlü ne yapmış? Bakın bir ikili dip yapmış. Hareketine devam ediyor. Buradan güzel bir dönüş almış arkadaşlar. Yani önümüzdeki süreçte Nasdaq'taki momentumun DAX'a göre daha fazla olacağını zaten bize gösterir. Haftalıkta da çok ciddi bir mum hareketi olmuş. İlerleyen süreçte de böyle olacağını bize gösteriyor. Peki Şimdi hemen Dow Jones tarafına geçeyim. Dow Jones tarafında şimdi Nasdaq'ta eğer bu hareket varsa Dow Jones'ta da aynı hareket, değil mi? Olması normal. Çünkü ABD endeksleri biliyorsunuz birbirleriyle korele hareket gerçekleştiriyor. Burada haftalık grafikte hemen momentumlu bir dönüşü görüyoruz. Biz Dow Jones'la ilgili yaptığımız ara analizde zaten ABD endekslerinde bir tobo görüntüsü olduğunu, değil mi? Bir ters omuz baş omuz formasyonunun olduğunu şurada çizim yaparak göstermiştik. Bir daha hızlıca göstereyim. Çok detaylı çizim yapmıyorum arkadaşlar. Şurada bakın. Ya da şu zirveden de alabilirsiniz. Çok önemli değil. Burada bir tobo yaptığını ya da şu hareketi yapabilirsiniz. Biz tabii süreçte kriterimiz neydi arkadaşlar? Günlükte konuşalım isterseniz. Şu bölgenin üzerine gün kapanışı, yani 30.800'lerin üzerine gün kapanışını, evet Cuma günü bunu aldı. Çok momentumlu bir şekilde gitti. Güzel. Peki ilerleyen süreçte nerelere kadar devam edebilir? Yani aynısı Nasdaq'ta olduğu gibi burada da 32.600'lere kadar, değil mi? Dow Jones tarafında da bu yükselişin devamı beklenir ama şimdi Nasdaq günlükte MACD ala dönmüş, Dow Jones'ta daha değil. Ama RSI 50'nin üzerine atıp MACD burada ala döndüğü zaman yine şu bölgedeki, bakın şuradaki yükseliş hareketi, yani şu bölgedeki yükseliş hareketinin bir benzerini ne yapabiliriz? Burada da görebiliriz ama tabii ilerleyen süreçte yeni bir, ciddi anlamda yeni bir trend başlaması için Dow Jones'ta o zaman nereye kırması lazım arkadaşlar? 33.326 görünüyor ama 33.330 diyelim biz. Bunun üzerine atıp gün kapanışları yapması lazım ki şu son yapılan zirve kırılıp artık bullish bir görüntü dediğimiz yeni bir bullish trende girsin arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte dediğimiz gibi şu bölgelere kadar 32.500'lere, 32.600'lere kadar yukarı yönlü hareketin beklentisi oluşur. Peki geri çekilmelerde nereler destek olabilir? Yine Nasdaq'ta dediğimiz gibi geri çekilme bölgeleri destekler. Benzeri şekilde Dow Jones'ta da arkadaşlar nerelere kadar? 30.800'ler ilk etapta destek bölgesi olabilir. Belki biraz daha aşağılar 30.550, 540, hatta 30.400'lere kadar da ne yapabilir? Geri çekilebilir. Yani böyle bir geri çekilme olursa buralarda tutunduktan sonra tekrar yukarı yönlü hareket beklentisi oluşabilir. Yani indikatörler şunu söylüyor. RSI 50 üzerinde günlükte ala geçerse yukarı yönlü hareketin devam edeceği görüntüsünü bize söylüyor. Eğer önümüzdeki hafta piyasalara kötü, olumsuz haberler gelmezse. Evet, Dow Jones'u da bu şekilde değerlendiriyoruz. Geri çekilmelerde destek bulduğu noktalarda alışa geçilebilir. Çünkü haftalıkta bir bullish engulf, günlükte de momentumlu bir mum var. Momentum switch dediğimiz momentum dönüşü şu son satıcılardan sonra alıcılara geçmiş gibi görünüyor arkadaşlar.
Şu son kapanış momentum alıcılarda olduğunu bize gösteriyor. Evet, Dow Jones yorumumuz bu şekilde. Peki hemen SPX tarafına da bakalım. SPX'te yine aslında aynı şeylerden bahsedeceğiz orada da. Çok farklı bir şey olmayacak aslında SPX tarafında da. Biraz, evet, grafiğimiz gelsin. Evet, benzer grafiğimizin aynısı burada da var arkadaşlar. SPX tarafında da şöyle geniş perspektifte bir alçalan kama formasyonu. Aslında diğer grafiklerde de var. Yani bunun çizimini yapabilirsiniz. İsterseniz son videonun sonuna doğru hemen genişçe onu da yapabiliriz. Burada bir alçalan kama formasyonumuz var. Bakın şuradan dipleri birleştirdiğimiz zaman şurada her ne kadar kısa bir ihlal olsa da, küçük bir bölge altına ihlal olsa da haftalık bölgeden çok ciddi bir dönüş oldu. Yani bu Cuma günü kapanışı itibariyle görüntü olumlu. Peki yükseliş yine MACD'de bakalım günlükte. Evet, RSI 50'nin üzerinde MACD'de ala döndüğü zaman arkadaşlar yükselişin devamı beklenir. Ancak şimdi ihtimal yükseliş hareketinin gelebileceği noktalar neresi arkadaşlar? Şu 4080 ile 4000 pardon 4080 ile 4100 arası diyelim. Buralara kadar gelebilir. Ama tabii yukarıdan gelen kamanın da alçalan trendi değil mi? Şu bölgelerde belki biraz daha aşağılarda ne yapabilir? Fiyatı direnç yapabilir. Fiyatı direnç yapıp buralarda zorlayabilir yani. O zaman kırılımı beklemek değil mi? Daha mantıklı olacaktır yeni trend hareketi için ama yukarı yönlü hareket olsa bile kırılımdan sonra bu bölgelerde şu fiyatın oyalandığı bölgelerde tekrar direnç bulma ihtimali olabilir. Yani aynısı Dow Jones'ta bahsettiğimiz hareketin aynısı aslında burada bakın günlükte 4185, biz 4200 mü diyelim buna? Biraz daha yukarıdan alsak. Kabaca 4200. 4200'lerin üzerinde SPX tarafında gün kapanışları gelirse arkadaşlar o zaman tepki yükselişi değil artık bullish bir hareketin yani yeni bir yükseliş trendinin başlayacağını söyleyebiliriz. Aynı şekilde Nasdaq'ta da yanlış hatırlamıyorsam 12.930'lar olabilir. Yani son yaptığı şu aynı şekilde Dow Jones'ta SPX'te olan bu tepenin aynısı Nasdaq'ta da var. Nasdaq'ta da o tepenin kırılması ile birlikte yeni bir yükseliş trendi başlar. Şu an peki hocam yükseliş de hayır. Şu an yükseliş trendinde değiliz arkadaşlar. Şu an sadece tepki yükseliş yapıyoruz. Dipten dönüş formasyonları var. Güzel. Ama yükseliş trendinin olması için son tepenin günlükte kırılıp değil mi? Artık yeni bir tepe yapması bize artık yükseliş trendine geçildiğini söyler. Zaten ilk etapta bize ilk sinyali şu kama formasyonun kırılması verecek. Peki isterseniz hemen Dow Jones'ta bu şekilde bir kama formasyonu çıkartabilir miyiz? Hemen günlükte bakalım.
Dow Jones'ta evet arkadaşlar şöyle yaparsak bakın şu trendleri birleştirirsek şöyle her ne kadar ihlaller olsa da burada aşağı yönlü ihlaller olsa da şuradan alsak nasıl olur peki? Yani son dipi ihlal olarak alıp şu şekilde yapsak evet. Yani çok ayrıntılı bir çizim yapmıyorum. Buradan da şu tepeyi birleştirdiğimiz zaman evet burada da arkadaşlar bir alçalan kama formasyonunu ne yapabiliriz? Çizebiliriz fiyatın buralara gelip yani kama formasyonunun kırılımını. Peki aynı şekilde Nasdaq'ta yapabilir miyiz? Böyle bir görüntüyü oluşturabilir miyiz? Hızlıca evet. Burada da güzel bir görüntü oluşuyor arkadaşlar. Nasdaq tarafında daha erken aslında bu hareketi ne yapmış? Yapmış gibi görünüyor. Tabii daha ileriden de birleştirme yapabilirsiniz ama dipte hareketin sıkıştığı, değil mi? Dalga boylarının kısaldığı noktaları alırsanız daha sağlıklı olacak. Şu şekilde burayı da alırsak evet kabaca burada da bir kama formasyonunun olduğunu söyleyebiliriz. Hocam biraz daha şöyle yapsak olmaz mı? Yani arkadaşlar ben sadece iğne uçlarını aldım ama mum kapanışlarıyla alırsanız biraz daha bu şekilde ne yapabilir? Bakın şu sıkışmayı görüyorsunuz burada Nasdaq tarafında da. Yani şu görüntülere baktığımız zaman aslında sanki önümüzdeki süreçte bir yükseliş hareketi, yani ciddi anlamda bir trend dönüşü olacakmış gibi bir görüntü var ama bunu söylemek için çok erken. Nasdaq'ta da 12.920'ler değil mi? Üzerine gün kapanışı yapması lazım. Önce kama kırılacak. Kama kırıldıktan sonra 12.920'lerin üzerine gün kapanışı geldiği zaman da artık diyeceğiz ki Nasdaq yeni bir yükseliş trendine giriyor. En azından şu düşüşten sonraki yeni bir yükseliş trend hareketine ne başlıyor diyebiliriz. Evet, ABD endeksleri ve Almanya borsası ile ilgili bunları söyleyebiliriz. Yani dipten dönüşler şu anda olumlu. Bu çizimleri siz de yapabilirsiniz arkadaşlar. Belirttiğim kritik noktaları önümüzdeki hafta takip edebilirsiniz. Önümüzdeki süreçte FED toplantısından 0.50 baz puanlık gibi bir, şu an piyasa zaten 0.75'te almış gibi görünüyor. Yani ihtimal dahilinde olduğu için bunu sanki piyasa kabullenmiş gibi görünüyor ama işte tahvil faizleri tarafındaki geri çekilmeler, emtia fiyatlarındaki düşüşler, petroldeki düşüş, yine işte demir ya da işte bakır o tarz ürünlerdeki fiyat düşüşleri enflasyonda bir nebze gerilemelere neden olabilme ihtimali var. En azından Haziran ayının enflasyonunda diyelim, Temmuz ayında açıklanacak. FED toplantısı öncesi eğer bu enflasyon verileri açıklanır, ve beklenenden düşük gelirse o zaman 75 baz puan değil 0,50 baz puan beklentisi artacağı için piyasada da oldukça bir rahatlama beklentisi oluşabilir arkadaşlar. Peki tüm bunların dışında bizim borsamızla ilgili konuşacağım ama Cuma günü güzel kapattı ama şöyle bir durum oldu. Piyasa kapandıktan sonra bu şirketlerin mevduat hesaplarında bulunan işte dövizleriyle ilgili bir karar oldu. Bu da akşam VİOP'unda değil mi, çok kötü satışların olduğunu bize gösterdi. Şimdi biz tabii o olay olmamış gibi konuşalım. Yani burada bir düşüş oldu ama şimdi bizim borsamızda şöyle bir durum var arkadaşlar. 2480. 2480'i aşağıda günlükte aşağı kırıyorsak o zaman bilin ki şu bölgeler yani 2370 2390 arası, yani şurada fiyatın oyalandığı, hatta daha da aşağıdaki şu koyu gri alana kadar 2340'lara kadar da ne yapabilir? Fiyat geri çekilebilir. Ben sürekli bu konuda arkadaşlarımızı, bize soranları uyardım arkadaşlar. Burada günlükte uyumsuzluk var. Her ne kadar borsamız olumlu dense de, yükselecek dense de haftalıkta uyumsuzluk var. Devam eden uyumsuzluklar var. Bunlar varken ısrarla devam edecek söylemi bence biraz görememeden kaynak. Yani aylıkta tepede bir artık doji oluşuyor arkadaşlar. Değil mi? Bir doji var burada. Doji akşam yıldızına da dönüşebilir. Yani bir sonraki ayda mı bu aşağı doğru salarsa doji akşam yıldızı. Peki ay kapanışını buralarda yani 2470'lerde falan yaparsa artık pin bar'a dönüşür. Aylıkta pin bar demek kötü demek arkadaşlar. Aylıkta pin bar şurada da oldu ama buradaki olay biraz farklıydı yani. Buradaki piyasaya müdahaleyle ilgili piyasa dinamiklerinin dışındaydı. Şurada da bakın iki tane pin bar'dan sonra tweezer tops dediğimiz cımbız tepelerden sonra bir düşüş gelmişti. Yine aylar sonra ilk kez bir, değil mi? Pin bar oluşumu ya da doji, şu an bir hafta var haftalık kapanış ama bir doji oluşumu var. Pin bar diyelim biz buna. Bizim borsamızda ben arkadaşlar temkinli olalım diyorum. Doları düşürecek her uygulama borsayı da düşürecektir. Bakın bunu ısrarla söylüyorum. Dolar TL'yi düşürecek her uygulama, her adım borsayı da düşürecektir. Buna dikkat edin. Bizim borsamızla ilgili evet bir daha söyleyeyim, 2480 aşağı yönlü günlükte kırılırsa o zaman 2370, 2390 arası, hatta 2340'lara kadar ne yapabilir? İlk etapta geri çekilme olabilir. Peki yükseliş için ne gerekli? O zaman yükseliş için de 2580'lerin yukarı yönde kırılıp günlükte hareketine devam etmesi beklenir. 2580'i yukarı kırması durumunda bu hareket beklenir. Peki benim görüşüm ne? Vallahi arkadaşlar ben borsayla ilgili yükseleceği zaman yükselecek dedim ama ben artık buralarda Çok olumlu olamıyorum. Çok olumlu söyleyemiyorum. Nedenini de söyledim. Yani doları düşürmekle ilgili yapılacak her türlü uygulama, bu hangi hareket olursa olsun borsa tarafında satışla karşılanacaktır. Ama tabii şu var. Peki dolara müdahale edilmez, bırakılırsa ne olur? O zaman borsa tarafı dolar yükseleceği için tekrar dolar bazında hisselerin değerini korumak için borsa tarafında da yükseliş olabilir ama ben bu uyumsuzluklara bakarak daha önceki uyumsuzluk hareketlerinden sonraki düşüşleri de gördüğüm için ben çok olumlu olamıyorum arkadaşlar. Dikkatli olun. En azından şöyle söyleyeyim, çok fazla mal alma konusunda buralarda ısrarcı olmayın. En azından düzeltmeleri bekleyin. Düzeltmelerde demek şansınızı deneyin diye söyleyebiliriz. Evet, endekslerle ilgili analizimiz bu şekilde. Toparlayacak olursak Cuma günü itibariyle yurt dışı endeksleri olumlu kapattı. Dipten, özellikle ABD endeksleri tarafında dipten dönüş sinyalleri oluşuyor. Haftalıkta güzel bir mum oluştu. Geçen haftanın mumu yutuldu. Önümüzdeki hafta bu hareketlerin devam etmesi beklenir. Ama kısmi düzeltmeler olabilir. Düzeltmelerde destek noktalarında işlemlere de girilebilir. Bu şekilde analizimizi toparlayabiliriz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.